Ağırlıkları 54 kilogram, 72 kilogram ve 81 kilogram olan 3 çuvalda pirinç vardır. Bu pirinçler hiç artmayacak şekilde birbirine karıştırılmadan paketlenecektir. Bu şekilde en az kaç pakete ihtiyaç vardır? Yani bize en büyük ortak böleni soruyor. Büyük çuvaldan küçük paketlere doldurmamız lazımmış. 54, 72 ve 81 şeklinde yazıyoruz ve hemen bölenlerine bakıyoruz. 2'ye böldüğüm zaman 27, 36 ve 81 şeklinde yazdık. 81 2'ye bölünmediği için kendisini yazdık. 2'ye bölmeye devam ediyorum. 27, 18, 81. 2'ye bölüyorum. 27, 9, 81. 2 ile bölünen sayı kalmadığı için 3'e geçiyorum. 3'e böldüğüm zaman 9, 3, 27 oldu. 3'e hepsi bölündüğü için işaretliyorum. Tekrar 3'e bölüyorum. 3, 1, 9. Hepsi bölündüğü için işaretliyorum. Devam ederseniz 3 ve 3 gelecektir diyorum. 3 ve 3'ler ortak olduğu için 3 ile 3'ü çarpıyorum ve 9 olarak en büyük ortak bölenlerini buluyorum. En büyük ortak bölenlerini bulduktan sonra hepsini tek tek 9'a bölmem lazım. Yani 54 kilogramlık çuvalım var. Ben bu 54 kilogramlık çuvalı 9 kilogramlık paketlere ayıracağım. Kaç pakete ihtiyacım vardır diyorum. 54'ü 9'a bölüyorum ve buradan 6 olarak buluyorum. 6 tane pakete ihtiyacım vardır 54 kilogramlık için diyorum. 72'yi de gidiyorum 9'a bölüyorum. Buradan da 8 yapıyor. Sonra 81'i 9'a bölüyorum. Gördüğünüz gibi buradan da 9 yapıyor diyorum. Bu 3 çuvalları toplayınca, topladım paketleri toplayınca daha doğrusu kaç yapıyor? 23 yapıyor. Demek ki en az benim 23 pakete ihtiyacım varmış diyorum. Cevabım nedir? C seçeneğidir.